Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Hele şu güzelliklerime bakar mısınız? Mısır patlağı ismiyle dikenler tacım. Annesinin fıstık kızı. Yıl boyu üstü çiçekli açar, çiçekli açar arkadaşlar. Yani yıl boyu çiçeği hiç geçmez. Hep bu şekilde açar. Limon sarısı bir rengi var. Şöyle gördüğünüz gibi Tayland türü milli dikenler tacı kızlarımla geldim. Hemen hemen hepsi Tayland türü, yani özel tür iri açan çiçek arkadaşlar. Bunu da ben geçen sene almıştım ama daha yeni yeni yerine alışıyor. Yeni yeni yerine adapte oluyor. Bakın bu şekilde yanlardan yavru verdi arkadaşlar. O yüzden bunu çok kamera önüne çıkarmıyordum. Kendini toparlayıp çiçek açmadığı sürece. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeği çok güzel arkadaşlar. Tayland türü milli dikenler tacım, iri çiçek açanlar. Onun yanında pembe kızım var. Biraz güneşe maruz da kalsa arkadaşlar, bu aralar havalar çok aşırı sıcak. O yüzden benim milli dikenler tacı kızlarım bile sıcaktan etkilendi arkadaşlar. Ama tabii ne kadar da sıcaktan etkilense de bu güzel kızlarımız direkt güneşi seviyor arkadaşlar. Benim dikenler tacımın hepsi cam önünde. Bunu unutmayalım. Havalar çok sıcak. Ben 2 günde bir suluyorum arkadaşlar. 2 günde bir suladığım halde çok çabuk susuyorlar. Toprakları çok çabuk kuruyor. Çünkü Konya çok çok aşırı sıcak. Bildiğiniz gibi değil. Bir de cam önünde oldukları için. O yüzden 2 günde bir suluyorum. Çiçeklerimizin sulamasına dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle dikenler tacının sulamasına dikkat edelim. Çünkü suyu çok seven bir çiçektir. Bir de şöyle arada bir toprağını bu şekilde kullanmadığınız bir çatal yardımıyla karıştırın ki toprağa hava alsın arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim bakın. Dün akşam suladığım için toprağı ıslak arkadaşlar. Akşam suladım. Ama yarına bu ıslaklıktan eser kalmaz. Ben böyle bu şekilde toprağını arada bir karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu tüm çiçeklerime yapıyorum. Ama özellikle dikenler tacı bunu daha çok seviyor arkadaşlar. Hele şunun güzelliğine bir bakın güzel kızlarımın. Onun yanında bir de bodurum var arkadaşlar. Bakın şurada bodur dikenler tacım gördüğünüz gibi milli. Bu hem iri çiçek açıyor hem bodur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın ben bunu şöyle kova üstüne koymuştum. Diğerlerine boyu yakın olsun diye. Çünkü diğerlerinin boyu uzun ama bunun boyu kısa. Bodur bu. Annesinin bodur güzeli bu. Satışı çok soran oluyor arkadaşlarımdan, takipçilerimden. Şu an satışım yok arkadaşlar. Ama ileriki zamanlarda bilmiyorum. Zaman ne gösterir. Hemen hemen çiçeklerimin hepsi ithaldir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hemen hemen hepsi iri çiçek açan. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın benim bu kızımı ben geçen sene köksüz bir şekilde ekmiştim. Şöyle göstereyim. Bu kızımı ben geçen sene bir yıl önce tam bu zamanlar köksüz bir şekilde ekmiştim arkadaşlar. 3 tane buradan yavru vermiş. Çok küçük daha yavruları ama bakın şöyle göstereyim sizlere. Minik minik yavrular vermiş. Çok sevindim. Ben bu güzel kızlarımın yavrularını görünce sevindim arkadaşlar. Kim sevinmez değil mi? Şöyle güzelliklerimi bu şekilde göz önünde açınca çok mutlu oldum. Arada bir de bakın o minik yavrulara değmeden toprağını bu şekilde çatalla karıştırıyorum arkadaşlar. Toprağının hava alması için. Çünkü suladıkça toprak sıkışıyor ya. Hani üstünden bastırmış gibi oluyor. Suladıkça toprak sıkıştığı için bu şekilde toprağınızı havalandırın arkadaşlar. Bir de muhakkak havalar çok sıcak. Ben dediğim gibi 2 günde bir suluyorum. Siz toprağınızın nemine göre sulamanızı ona göre ayarlayın. Benim bu güzel kızlarım cam önünde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel. Annesinin güzelleri. Hele şunun güzeli de bir ayrı güzel arkadaşlar. Annesinin fıstık kızı. Şunu da dibini şöyle hafif çatalla karıştırayım arkadaşlar. Bu şekilde arada bir ben toprağımın dibini havalandırıyorum ve düzenli su veriyorum. Ha şunu söyleyeyim. Tabi bunlara da sarımsaklı su veriyorum. Benim şu meşhur 15 günde verdiğim sarımsaklı kürümden dikenler tacıma da veriyorum. Menekşelerime de veriyorum arkadaşlar. Bütün her çiçeklerinize verebilirsiniz. Hem çiçeklerinizi daha güzel coşturuyor, daha güzel çiçek açtırıyor. Hem de çiçeklerinizi toprağını koruyor arkadaşlar. Sağlığını koruyor. Bu sineklerden olsun, lavralardan olsun, kötü hastalıklardan olsun çiçeğinizin toprağını koruyor. Bakın benim bunun saksısı değişecek arkadaşlar ama herhalde güze değiştiririm. Şimdi değiştirmem. Bunun saksısını güze değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha güzel büyümesi için. Tabii daha güzel büyüyor zaten de. Benim bu güzel kızım bakın bu da yavru vermiş alttan, en alttan. Annesinin güzeli kız sen yavru mu verdin annem? Zaten senin her tarafın yavru fıstığım benim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim bu güzel kızlarım. Şöyle Ebruli kızım. Bunun Ebrulisi de bir farklı arkadaşlar. Şunun güzeline bakar mısınız? Benim bu güzel kızım kırmızı ama ekrana pembe çıkıyor. Annesinin fuşya gibi çıkıyor fuşyası. Bu da normal dikenleri tacım arkadaşlar. Bu zaten birkaç yıllık var. Sizler de biliyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Maşallah boyu bir güzelleşti. Boyu bir güzelleşti kız abaları. Şöyle bodurumu da az bu tarafa çekeyim de göstermeye çalışacağım. Boyu bir güzelleşti, bir güzelleşti. Ben bunun boyunu seviyorum. Selvi boylum benim. Annesinin güzeli. Buna elmas iğnesi diyorlar arkadaşlar. Genelinde zaten dikenler tacının halk arasında ismi elmas iğnesi.
Şöyle mısır patlağım güzelliğimle sizlere veda etmek istiyorum. Lafı da çok uzatmayalım değil mi? Lafı da çok uzatmayalım anneciğim de. Evet, bu güzel kızlarıma çok suluyorum arkadaşlar. Bu aralar sıcak olduğu için. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle hepinize kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buket buket çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim.